X eşittir V çarpı T'dir. Yani yol aynı olduğunda geçen süreyle hızlar ters orantılıdır. Buna göre 50 saniyede bitiren aracın hızına sembolik olarak 40V, B aracının yani 40 saniyede bitiren aracın da hızına 50V diyebiliriz. Şimdi buna göre 30 saniyelik süreci inceleyelim. 6 saniye boyunca 40V'lik hızı olan araç basılı tutulduğu zaman düğmeye 1,5 katına çıkacak. Yani 60V olacaktır. Bunun üzerine 24 saniye, 30 saniyeden geriye kalan 24 saniye süresince de kendi hızında gidecektir. Bu şekilde gittiği yol neyse ikinci aracın da aynı yolu gitmesi lazım ki yan yana gelebilsinler. Burada ne kadar olduğunu bilmiyoruz. T süre boyunca basıldığında 50V yerine yarıya düşeceğinden dolayı 25V diyebiliriz. Kalan süre de 30 saniyeden geriye 30 eksi T olacağından dolayı bu süre içerisinde kendi hızıyla gidecektir. Şimdi burada V'ler tamamen sadeleşebilir. Sonuç zaman saniye olarak çıkacak. Düzenleme yaparsak burası 360 artı 960 eşittir 25T artı 1500 eksi 50T olur. T'leri düzenleyerek sol tarafa alırsak 25T değerini 180 olarak buluruz. Burada da bölme işlemini yaptığımızda T eşittir 7,2 saniye çıkar. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.